Vay. Lan şunlara bak. Koca karı! Nereye lan? Benden habersiz gezmeye mi gidiyorsunuz? Ya sen? Babaya haber vermeden. Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye?
Dokunma çocuğa. Senin hiç Allah korkun yok mu?
Sendeki de iyi cesaretmiş ha koca karı. Bana bak. Bir daha tekrar ederse var ya böyle paşa paşa sizi getirmem buraya. Haberin olsun ona göre.
Baba, ben annemi çok özledim. Biz ona gidecektik ama.
Başlatma lan annenden. Bana bak. Annem anne yok artık, bitti. Senin evin bundan sonra bu çiftlik. Anladın mı? Anladın mı?
Ama baba, annem de buraya mı gelecek?
Bak hala annem diyor ya. Bak hala anne diyor. Lan yürü git hadi. Hadi öne bak.
Çek ellerini çocuğun üzerinden.
Konuşma lan. Karışma. Hadi acele et. Önüne bak. Şşş. Kafan alıyor değil mi koca karı? Bir daha bu çocuğu götürürsem var ya, benim de başka planlarım var, ona göre haberin olsun. Ne bakıyorsun lan aval aval? Kenan denen o adama her şeyi tek tek anlatırım şerefsiz.